Adana sorularından 16. sorumuza bakalım. Adel çim adamının saçlarını her gün ölçmektedir. İlk ölçtüğünde kök 50 cm olarak belirlediği çimlerin her gün 1 cm uzadığını görüyor. 5 gün sonra çimlerin boyu aşağıdakilerden hangi ikisi arasında olur diye sormuş bana. Şimdi ilk önce şöyle ben ne yapacağım? Başlangıç diyorum. Başlangıçtaki çim adamın saçlarının uzunluğu belli. Ne kadarmış? Kök 50 santimetre. Ve kök 50'ye hiç dokunmuyorum. Çünkü ben kök 50'nin kaç olduğunu biliyorum çocuklar. Kök 50 7'den kök, yani kök 49'dan biraz fazla diyorum. Biraz fazla. Yani 7 santimetreden biraz fazlaymış çim adamın saçlarının boyu. Sonra her gün 1 santimetre uzayacak. Ve 5. günün sonunda 5 gün sonra diyor bana. 1. gün, 2. gün, 3. gün, 4. gün ve 5. gün. İsterseniz bunu tek tek de yazabilirsiniz. İsterseniz direkt 5. güne gidebilirsiniz. Çünkü 5 gün sonra 5 santimetre daha uzamış olacak. Kök 50 artı 1, kök 50 artı 2, işte kök 50 artı 3, 4, 3. gün. 4. gün işte kök 50 artı 4 ve 5. gün kök 50 artı 5 santimetreye ulaşmış olacak. Peki bu hangi sayılar arasında olacak? Normalde ben ne dedim? 7'den biraz fazladır dedim kök 50. 7'den biraz fazlaysa burası 7 ile 5'in toplamı toplamda 12 etmesi gerekiyor. Demek ki sonuç 12'den biraz fazla. Ne kadar fazla bilmiyoruz ama bu da önemli değil. Zaten bana aralık sorulmuş. Bu durumda 12'den biraz fazla olduğuna göre çim adamın saçlarının boyu 12 cm ile 13 cm arasındadır diyebilirim rahatlıkla. Yani C şıkkı.